Merhaba arkadaşlar. Ee, şey yapacağız. Gene ruh taşı okuyacağız. Ruh taşı okurken e, şeye çekiyorum gördüğünüz üzere. Nelerimiz var? Şey, büyülü keskinlik P oldu. Karanlığın zırhı, yani büyülü zırhımız G dokuz. Dehşetimiz G beş. Dehşetimi okuyalım. Dehşet ne oluyor? yirmi dokuz oluyor. otuz oluyor. Herhalde tek tek artıyor. G ona kadar altı altı tane artsa otuz beş yapar. Şu olsa da otuz yedi mi oluyor? Öyle sanırım. altı değil. G beş, beş tane okusan beş otuz dört yapar. Neyse otuz yedide şey, ee, dur bakalım. G dokuz, G on. Haydi bakalım. Bir münzevi okuyoruz. Bir ruh taşı okuyoruz. Büyülü zırha tıklıyoruz. Haydi bir, iki, üç. Bismillah. Olmadı. Ondan sonra kötü ruh kovma. Bir münzevi, bir ruh taşı okuyoruz. Büyülü zırh diyoruz. bir, iki, üç, dört. Bismillah. Hah, G on oldu. G on oldu. G on oldu. yüz elli sekiz oldu. G ondan bir üstü P. Şeyimiz kaça düştü? on bir bine düştü. G on. P denemesi yapalım mı? Hadi P denemesi için. Haydi bismillah. bir, iki, bir ruh taşı. Devam ediyoruz. Büyülü zırh. bir, iki, üç. Hadi be, olmadı. Kaça düştü? dokuz bine düştü. Bir kötü ruh, bir münzevi, bir ruh taşı okuyoruz. Büyülü zırh. Büyülü zırhımızı P yaptık mı? Evet. Tebrik ederim. Perfect oldu. Hakikaten ya. Büyülü zırhı da perfect yaptık. P oldu. Büyülü zırh perfect master oldu. Bu beceri perfect seviyesine ulaştınız ve daha fazla geliştiremezsiniz. Hadi bakalım. yüz yetmiş iki arttırıyor. sekizdi. elli sekizdi. on dört daha artmış. yüzde kırk altıda yansıtıyor. yüzde on ikide şu. Saldırı değerimiz de altı yüzmüş şu anda.
Haydi. Kaç kaldı? üç bin kaldı. Hadi şimdi de bir kötü ruh, bir münzevi, bir ruh taşı. Artık sadece dehşet var zaten. Hadi dehşeti bir, iki, üç. Seviye altıya yükseldi. Dehşetimiz de seviye altıya yükseldi. Kaç kaldı? yedi yüz otuz. yedi yüz otuz. Çok verimli geçti ya bu. Kaç tane harcamışız? yirmi dört taneydi sanırım. Evet, on dört tane ruh taşımız vardı. dokuz kaldı. beş tane harcamışız. beş taneye, e, G on ve P oldu büyülü zırhımız. beşte altı oldu. beşte üç. beşte üç oran münzeviyle. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi tuttu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.